Merhaba sevimli takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Videoma geçmemişten önce e, emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim butonunu açmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Doğduğun Ev Kaderindir dizisinin başrol oyuncusu Demet Özdemir'den muhteşem görüntü geldi. Kendi fotoğrafını Instagram hesabından paylaşan güzel oyuncu, "Taktığım bere kaderimdir" notunu düştü. İlk yorum İbrahim Çelikkol'dan gecikmedi. İbrahim Çelikkol gülüş emojisi bırakarak Demet Özdemir'in yüzünü güldürdü. Benden bu kadar arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup destek olmayı